Oyun oynarken telefonumuzun kasması veya ısınması veya FPS'imizin düşmesi gibi sorunların çözümlerini bugün sizlere anlatacağım. Hem oyun içinden ayarlar yapacağız hem de telefon ayarları ile ilgili yapmanız gereken birkaç ayarlardan bahsedeceğim. Bu vereceğim ayarları ben kendim yaptığımda telefonumun ısınması gerçekten azaldı. Bu arada ben Mi 10T kullanıyorum arkadaşlar, Xiaomi model. Ekstra olarak sizler için bir çözüm yolu daha buldum. Eğer az sonra vereceğim ayarların sizlere etkisi fazla olmaz ise ekstra çözüm ile gerçekten ısınmayı ortadan kaldıracağız, göreceksiniz. Ama videoyu sonuna kadar izleyip anlatacağım ayarları ve ekstra çözümü kaçırmazsanız sizin de telefonunuz eskisi gibi fazla ısınmayacağının garantisini verebilirim. Ayarlara geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Herkes bir like ve yorum atıp eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hazırsanız hemen yapmanız gereken ayarlara geçelim. Şimdi anlatacağım ayarları birebir yapın arkadaşlar. Daha sonra gerçekten göreceksiniz ne kadar telefonunuzun ısınmasının azaldığını. Hemen öncelikle başlayalım ayarlardan. Gelelim grafik ve seslere. Önce telefon içi, ya daha doğrusu oyundaki ayarlardan bahsedeceğim. Daha sonra telefonla ilgili birkaç ayar yapıp videoyu bitireceğiz. Öncelikle grafik ve seslere geldik. Daha sonra aşağı iniyoruz. Grafikler her zaman akıcıda olacak arkadaşlar. Neden? Eğer akıcıyı alırsak FPS en yüksek FPS'i akıcıda veriyor. O yüzden dengeliye, HD'ye veya HDR'e veya Ultra HDR'e almayın. Akıcıyı alın. Ne olursa olsun, cihazınız ne olursa olsun hepiniz akıcıya alın. Daha sonra güç tasarrufu, orta, yüksek, aşırı yüksek, aşırı ve aşırı artı diye butonlar var. Bunlar ne anlama geliyor? Hemen size söyleyeyim. Güç tasarrufu 5 FPS anlamına geliyor arkadaşlar. Orta 15, yüksek 30, aşırı yüksek 45, aşırı 60, aşırı artı ise 90 FPS'i desteklediği anlamına geliyor. Benim cihazım 90 FPS'i destekliyor arkadaşlar. Eğer sizlerin cihazı hangi FPS'i destekliyorsa onu alırsanız, kimileri 120'yi de destekleyebilir. Benimki 120'yi desteklemiyor. Dediğim gibi akıcıyı alıyoruz. Kare hızında ise en sağda hangisi varsa onu alıyoruz. Benimki aşırı artı, yani 90 FPS'i desteklediği için 90 FPS'i seçiyorum. Şimdi geldik stile. Ben bunu klasikte oynuyorum arkadaşlar. Veya yumuşağı da alabilirsiniz sizler de. Bunu renkli, gerçekçi ve sinemate almamaya çalışın. Neden? Renkli aldığınız zaman, örnek veriyorum, telefonunuz daha canlı gösterecek ekranı. Daha canlı göstereceği için telefonunuz daha fazla yorulacak, daha fazla çalışacak. Daha fazla çalıştığı için de daha fazla ısınacak ve daha fazla FPS'inizin düşmesine sebebiyet verecek. O yüzden ya klasiğe ya da yumuşağı alın stil kısmını. Daha sonra düzgünleştirme. Düzgünleştirme arkadaşlar kapatıyoruz. Daha sonra güç tasarrufu aynı şekilde bunu da kapatıyoruz.
Renk körü modu, bunu normalde oynuyorum. Bunu istediğiniz alabilirsiniz. Bu fark etmez. Ben normal alıştığım için normalde oynuyorum. Evet, şimdi parlaklığa geldik arkadaşlar. Burası çok ama çok önemli arkadaşlar. Bunu birçoğumuz bilmiyor veya karıştırıyor. Şimdi oyun içindeki parlaklığımızı en sona getiriyoruz. 150'ye getiriyoruz. Neden? Eğer sen oyundaki parlaklığı kısıp kendi telefondaki parlaklığı açarsan telefonun daha fazla ısınır. Daha fazla ısındığı için de daha fazla kasar ve FPS'in düşer. Çünkü telefonu daha fazla yormuş oluyorsun. O yüzden yapmanız gereken ayar, oyundaki parlaklığı gördüğünüz gibi 150'ye getiriyorsunuz. En sona getiriyorsun. Telefondaki parlaklığı ise kısabildiğin kadar kısıyorsun. Yani telefondakini fullüyorsun, daha doğrusu oyundakini fullüyorsunuz. Telefonunuzdaki parlaklığı ise kısıyorsunuz. Onu sonuna kadar getirmeyin. Eğer getirirseniz telefonunuz daha fazla ısınır ve daha fazla kasmasına sebebiyet verebilir. Burası önemli. Eğer bunu yapmadıysan hemen ama hemen ilk öncelikle bunu değiştir. Standart dışı ekranlar, bunu en sağda 50'ye getirdik. Daha sonra grafikleri otomatik ayarla da kapalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içinden bir tane daha hemen ayar göstereceğim. Bu da önemli bir ayar. Kontrollere geliyoruz. Gelişmiş kontrollere giriyoruz. Daha sonra aşağıya iniyoruz. İniyoruz. En aşağıda kayıt kısmı var. Önemli anlar ve yenilgi tekrarı var. Eğer bu sizlerde açıksa bunu kapatıyorsunuz. Neden? Eğer bunu ikisini de açarsanız telefonunuz arka planda bunu çalıştırmış olacak. Çalıştırmış olduğu için de ekstradan telefonunuz fazla yorulacak. Fazla yorulduğu için de telefonunuzun kasma ihtimali daha fazla olacak. O yüzden eğer kayıt kısmında önemli anlar ve yenilgi tekrarı açıksa bunları da kapatıyoruz. Eğer bunları yaptıysak hemen oyun içinden bir tane daha ayar göstereceğim. Şu an ekranda gördüğünüz bulut resminde bir tane indirme tuşu var arkadaşlar. Bu hepinizde vardır. Buna tıkladığımız zaman görüyorsunuz oyun içindeki indirmeleri gösteriyor. Şöyle aşağı ineyim. Bunu hepsini indirmeyin arkadaşlar. Neden? Burada birçok güncelleme var ama sen gereksiz güncellemeleri indirirsen telefonun hafızası daha fazla dolacak. Daha fazla dolduğu için de telefonun daha fazla kasabilir. Peki ne yapacaksın? Bunu yeni sürümü otomatik indir seçeneğini seçmiyoruz arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Siz kendiniz oyunu güncelleyin. Otomatik güncellemesin. Çünkü otomatik güncellediği zaman o hepsini güncelliyor. Hepsini güncellediği için de gerekli gereksiz bütün her şeyi güncellediği için telefonunuzun alanı daha fazla doluyor. Daha fazla dolduğu için alanda telefonunuzun kasması daha çok artabilir. O yüzden yeni sürümü otomatik indiri kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi toplam kullanım mesela bende 13,5 GB var. Gördüğünüz gibi silinmesi önerilir 211 MB var. Eğer silinmesi önerilir kısmını silerseniz sadece oyun içerisindeki kıyafet desenlerini, silah desenlerini veya araba desenlerini göremeyebilirsiniz, bazı desenleri. Bu da çok önemli değil. Telefonunuz ısınmaktansa bazı kıyafetleri görmeyin bence çok da önemli değil. O yüzden silinmesi önerilir kısmındaki kaç megabayt veya kaç gigabayt varsa onları da aynı şekilde siliyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağıdaki dediğim gibi gereksiz olan şeyleri siliyoruz. Mesela bunları silmeyin.
Mesela şu geri kalan önerilen kaynakları, yaygın sistemleri, klasik haritalar, arena haritaları vesaire, bunları silmeyin. Yukarıdaki silinmesi önerilir kısmındaki kaç GB ve kaç MB varsa dediğim gibi onları silmeniz sizin için çok iyi olacaktır. Çünkü telefonunuzda yer açılacak. Yer açılacağı için de telefonunuz daha rahat bir şekilde çalışacak. Fazla ısınmayacak, daha fazla kasmayacak. O yüzden bunu da mutlaka ama mutlaka dediğimi yapın arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen telefon ayarlarından birkaç ayar göstereceğim. Daha sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Hemen telefon ayarlarına geçelim. Aşağıda uygulamalar kısmı var. Hemen ona bulup tıklamamız gerekiyor. Evet, uygulamalara girdik. Daha sonra uygulamaları yönet kısmı var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra uygulamaları ara kısmına buraya PUBG Mobile yazıyoruz. PUBG Mobile'e tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağı iniyoruz. Pil tasarrufu var gördüğünüz gibi en altta. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar 4 tane seçenek var. Kısıtlama yok, pil tasarrufu, arka plan uygulamalarını kısıtla ve arka plan etkinliklerini kısıtla diye 4 tane seçenek var. Bunu kısıtlama yok alıyoruz arkadaşlar. Birçoğumuzda pil tasarrufu önerileridir bu. Bunu hemen ayarlardan girip kısıtlama yok alın. Eğer kısıtlama yok aldığınız zaman telefonunuz arka planda fazla uygulamalar çalıştırmayacak. O yüzden telefonunuz daha az ısınacak. Telefonunuz daha az kasacak. Yani FPS'iniz daha az düşecek. O yüzden bunu da mutlaka ama mutlaka kısıtlama yoka alıyorsunuz. Daha sonra geri geliyoruz. Aşağıda verileri temizle kısmı var arkadaşlar. Bunu haftada bir kere yapın. Bunu her gün yapmanıza gerek yok. Verileri temizle kısmından ön belleği temizle diyoruz. Ön belleği temizle dedikten sonra telefonumuzun ön belleği temizleniyor. Ön belleği de haftada bir kere yaparsanız arkadaşlar telefonunuz için daha iyi olur. Kasması biraz daha azalabilir. O yüzden bu verdiğim telefon ayarlarını mutlaka ama mutlaka yapın arkadaşlar. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Hemen tekrardan oyuna geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce anlattığım oyun içi ve telefon içi ayarlarını yaptığınız zaman eğer hala ısınma ortadan kalkmadıysa veya fazla azalmadıysa şimdi sizlere son bir çözüm yolu daha bahsedeceğim. Bu son çözüm yolunu da ben aynı şekilde kullanıyorum, denedim. Bunda faydası var arkadaşlar ve birçoğumuz da bence bunu biliyordur. Telefon soğutucuları var. Biliyorsunuzdur. Telefon soğutucusu nedir? Zaten internette yazdığınızda bulabilirsiniz. Bu telefonumuzun arkasına soğutucu fanlar takıyoruz. Bu da gerçekten telefonumuzun ısınmasını ortadan kaldırıyor. Çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. İnternet sitesinde uygun fiyata bulabilirsiniz. Fanı alıyorsunuz. Telefonun arkasına takıyorsunuz. Daha sonra gerçekten telefonunuzun ısısının düştüğünü görünce şaşıracaksınız. Eğer bu anlattığım ayarların fazla bir etkisi olmazsa dediğim gibi son çözüm olarak da soğutucu fan alabilirsiniz. Ben şu an soğutucu fan aldım. Ara sıra kullanıyorum. Hava çok sıcak olduğu zaman arkaya, telefonun arkasına takıyorum. Gerçekten faydası oluyor. Sizler de internetten uygun fiyata soğutucu fanlar alabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu dediğim ayarları yaparsanız dediğim gibi bence telefonunuzdaki ısınmayı ortadan kaldırırız bir nebze de olsa. Eğer hala çok ısınıyorsa da son çözümü olarak soğutucu fan alabilirsiniz arkadaşlar telefonlar için. İnternetten baktığınızda bulabilirsiniz. Eğer bunları yaptığınız zaman telefonunuzun ısısı ortadan kalkacak arkadaşlar, buna eminim.
Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp yorum yapıp eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Buna benzer eğitici, öğretici videoların da devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizin de telefonlarınızda eğer başka sorunlar varsa bunları aşağıda belirtin. Elimden geldiğince araştırıp onlar için de çözüm yolu bulmaya çalışırım arkadaşlar.